Merhabalar, bu videoda CircleAvatar kullanımını göreceğiz. Şimdi bizim burada kullandığımız görsel, daha doğrusu resim, bakın şöyle orijinal şeklinde. Biz bunu oval bir çerçeveye yerleştirmek isteyebiliriz. Bunun için CircleAvatar kullanacağız. Yani resmin kendisi oval olmayabilir. Bu şekilde dikdörtgen ya da kare e, şeklinde resimler gelebilir. Bunları nasıl CircleAvatar'a dönüştürürüz? Bakın bu kısmı bozmadık. E, yani kod yapımızı bozmadık henüz. Buradan gidelim. Yine şurada bir takıldı. Evet. CircleAvatar dedik. Şimdi bunu yazdıktan sonra bir tane radius değerimiz olması lazım. Bu ovalliğin ne kadar olacağını bu radius değeriyle belirliyoruz. Bunu yaptıktan sonra bir tane de background color, color verelim. Bu da colors nokta lime olsun. Çalıştıralım. Bakın şurada bunu hatta ortalayalım. Bildiklerimiz, bildiğimiz şeylerden Main Axis Alignment Center. Niye böyle oldu? Burada center olduğu için ortalamadı. Center buradaki column'ı hizaladı. Column'ı buraya aldı. Ancak column'ın içerisine müdahale edemiyor. Sadece column'ın kendisine hizalama işlemi yaptı. Center column'ın içerisindeki bileşeni yerine ayarlamak için de biz burada Main Axis Alignment kullanmış olduk. Şimdi buraya bir de resim ekleme işlemi yapacağız bunun için. Background image var. Image var. Bakın şurada bunu yazdıktan sonra kodumuz asset image diyoruz şöyle. Bakın bunu ekledikten sonra da şuraya artık resmin konumunu yazıyoruz. Ben şunları kapatıyorum. Şu gereksiz olanlara. Şu bizim resmimiz neredeydi? Asset'ın içerisinde Assets resimler içerisinde bulunan kahve nokta J P G dosyası. Çalıştıralım. Bakın buraya gelmiş oldu. Bunu yüz yapsak mesela. Bakın biraz daha yaklaştırdık. Yani çerçeveye bu şekilde bir ovallik katmış olduk. Evet, CircleAvatar kullanımı da bu şekilde.